Merhaba arkadaşlar. Ee, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda yine e, Fatih arkadaşımız e, Kurt BOĞAN Talas soyunu e, merak edenler için bu video gelsin. Evet Fatih, yine e, seni tanımayan arkadaşlara kendini tanı- tanıtır mısın? Bu Kurt BOĞAN Talas soyu e, nereden sana e, geldi?
Şimdi abi Kemalpaşa, İzmir Kemalpaşa'da hayvancılıkla uğraşıyoruz.
E, şey yapar mısın?
Geçen videoda da söylediğimiz gibi. Tarım hayvancılık bir arada yürütüyoruz çiftlikte. Şimdi bu köpekler de yine Ramazan diye bir arkadaş vardı karşı tarafta çiftlikte yakın. O getirdi Kurt Boğan Talaz'ın torunlarını.
Evet.
Gitti üretimi yaptı Ankara'da. Bir dişi götürdü buradan çekti. Doğan yavrulardan biz de ürettik. Bu Kurt Boğan Talaz'ın öz torunlarından Sultan dişi.
Evet.
Yani en yakın şu an yaşayan, Kurt Boğan Talaz'ın en yakın yaşayan akrabalarından yani. Özböz torunu. Şimdi Kurt Boğan Talaz soyunda benim dikkatimi çeken bütün özellikler bu dişide mevcut. Zaten dedenin de fotoğrafını eğer videonun yanına arasına koyarsan herkes görür ne kadar benzediklerini. Bu soy da çok aksi.
Evet.
Çok boğuşkan. Yabaniye gider. Ben bu dişinin çok çiftlikte mesela tavşanın yuvasında bastırıp eve getirdiğini çok gördük yani. Mesela kedi falan zaten böyle tilkiymiş, çakalmış, mahveder. Yani buradaki yabani hayvanların hepsini talan eder. Ama çiftlik hayvanlarında kuzunun üstüne yatıp memesine süt indirdiğini gördüm ben bu dişinin.
Evet.
Hani küçük başta, e biz de küçük baş yaptık mesela zamanında çiftlikte. Küçük başta kuzulara annelik yaptığını gördük biz bu köpeğin. Çok iyidir yani o konuda. Mesela doğuracak inek varsa Sultan'dan anlayabiliriz. Sultan damın içine girdi. Kesinlikle damdan dışarı çıkmıyorsa bil ki mutlaka bir tane inek doğuracak.
Evet.
İnek doğurur. Yavruyu yapar. Bu gider yavruyu yalar anası gibi. Yavrunun üstündeki başındaki o şeyleri alır. Plasentaları.
Evet.
Üstüne yavrunun böyle tırnak uçlarını kemirir. O yumuşak bir tabaka vardır. Onları kemirir. Anasının sonunu atmasını bekler yavrunun. Yani ineğin sonunu atmasını bekler. Sonunu attıktan sonra sonunu yer. Çıkar damdan dışarıya. Mesela hatayla kazayla darıya domuz geldi.
Evet.
Kesinlikle bak. Şu yara izi domuzdan kalma bunda. Hemen hemen iki senedir anca bu kadar kapanabildi yarası. Kafatası görünüyordu burada. E yine dediğimiz gibi hani domuz gerçekten köpeği öldürebilecek kapasiteye sahip bir hayvan. Ama kesinlikle yani domuzu görüp de eve saklandığını görmedim ben bunu.
Evet.
Zaten nesli tükendi artık. Tilki, çakal, o tarz hayvanlar kalmadı buralarda.
Peki bunun yavrularından var mı hiç elinde şu anda? Ya da soyunda var mı?
Var. Var. Gebe bir tane dişi var. Bunun kendi kızı.
Evet.
Gebe bir dişi var. Onu da Aşil'e çektik.
Evet.
Geçen kız kardeşini çekmiştik. O dişilerden bunun iki tane kızı var bende şu an.
Aşil yani panter soyunu birleştirdiniz.
Aynen. Panter soyuyla bunu birleştirdik. Geçen sefer denedik biz bunu. Bunun kızını.
Evet.
Panter'e. Gerçekten çok güzel enikler çıktı. Süper. E şimdi onu görünce bu sefer diğer kızını da yine Aşil'e çektik. Hani bu soydan erkek de kalmadı bizde artık.
Evet.
Bulamıyoruz yani piyasada. E şimdi saf kangal kim var elimizde? Aşil var. Bu sefer ne yaptık? Aşil'e çekiyoruz. E güzel de yavrular çıkıyor. Hani herkesin aslında beslemesi gereken soylardan bir tanesi. Kangal sevdası varsa adamda bu soydan dışarı çıkmaması lazım.
Evet.
Ha, saf kan. Hani bak sırt, döş, her şeyle dört dörtlük dişi. E şimdi bunlar biraz iri kıyım geliyor millete. Şimdi soyunu bilmediklerinden.
Tabii bu Kurtboğan Talas e, soyları tabii kırılmış olanlar melezleri de mevcut tabii. Aynı zamanda.
Vallahi abi zaten doğru düzgün Kurtboğan Talas soyu yok denecek kadar azdır ya Türkiye'de.
Evet.
Birkaç kişi de daha duydum. Varmış hani dışarıda.
Evet.
Ama şimdi şu, şu dişiyi yarışmaya götürsek belki de diyecekler ki çoban köpeği. Ama alakası yok. Çoban köpeğiyle hiç alakası olmayan bir soy. Anası, babası, kardeşleri hepsini gördük, büyüttük.
Evet.
Bak mesela bu dişi şu an iki bin on dört doğumlu. Yaşına göre süper süper aktif. Hani bu yaşta dişiler yerinden kalkmaz.
Yaklaşık dokuz yaşında falan var yani.
Efendim?
dokuz ya sekiz dokuz, dokuz yakın.
dokuza yakın. sekizi doldurdu artık.
Evet.
Hala da yavru veriyor. Gel güzel kızım gel. Gel gel gel. Gel. Hala da çiftlikte aktif. Vazifeye devam ediyor. Bu kesinlikle bağlanmaz bizim çiftlikte. Hani tutalım video çekeceğiz diye tuttuk, boynuna ip taktık. Şu an zaten sıkılıyor bak gördüğün gibi.
Evet.
Hiç strese gelemez bu.
Alışık değil.
Sıkıntıya gelemez. Salacaksın ya. Gezecek bu hayvan.
En güzel ortamdalar yani.
Evet. Aynen en güzel ortamında. Mesela yaşını asla göstermiyor. Şu dişiyi bilen arkadaşlara sorsak dört beş yaşında der en fazla yani.
Aynen.
dört beş yaşında durur.
Ben bile aynı yani.
He. Ama bak şimdi benim Face'ime girersen Facebook hesabımda bunun benim kucağımda fotoğrafları var iki bin on dört yılında.
Evet.
Şimdi bak. Bunun tabi kızları var iki tane. Bakalım kızlarından üretmeye devam edeceğiz. E bu sene bu da doğurur nasipse.
İnşallah.
Bunu biz Gaplan'a çekmiştik benim eski köpeğim.
Evet.
Gaplan'dan da çok iyi yavrular verdi. Bunun bir kızı da Nihat Çam, aynı bizim gibi hayvancılık yapıyorlar. Çiftlikleri var. Panter'e de çektik. Panter'den çıkma, çek, çıkan kızı da şeyde Nihat abilerde duruyor. Bende Panter'den olma kızı da vardı bunun. Yılan gelmiş çiftliğe. iki tane.
Evet.
Şimdi yılanın birine saldırmış. Büyük ihtimal yılanların kızgınlık dönemine denk geldi o dişi. altı aylıktı, bendeki öldü.
Evet.
Panter'den çok iyi yavru vermişti bu zamanında bize. elli ayaklı iri bir dişi. Bir tanesini işte trafik Hasanlara vermiştik.
Buradaki yavrusunu da yılan ısırdı. E, görmüş çiftliğe yaklaşınca yılan. O da daha çocuktu da.
Evet.
altı aylık yedi aylık bir dişiydi. Kalkmış yılanı ısırmış, boğmaya çalışırken yılan da onu ısırmış. O da o şekilde öldü. Bunu salalım artık abi. Çünkü çok sıkıntı.
Sal abi onu gitsin.
Gel. Gel güzelim gel. Gel gel. Gel gez hadi. Gel gel.
Çok teşekkür ederim Fatih verdiğin bilgiler için.
Ne demek abi? Gel kızım gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel güzelim gel. Gel yavaş gel, devireceksin adamı. Adamı devireceksin.
Arkadaşlar ee,
Gel abi istersen bak kafasını falan bir yakından çek. İnsanlar görsün yani. Eski. Hani eski eski deyip duruyor herkes şu ara. Yok antikaydı, yok kuntikaydı. Yani kangal bu.
evet, kafayı doğru gösterir misin?
Hani ilerisini gerisini aramanın alemi yok köpekte. Alın. Kangal köpeği. Kalınlığa baksana köpeği. Nasıl?
Evet. <clears throat> Eski kangallar böyleydi.
Heh, eski kangallar. Aynen. E şimdi yarışmaya götürsek biz bu köpeği. Yok çoban köpeği miydi, yok kırma mıydı? İnsana illallah getirir.
Evet.
Gel güzel kızım gel.
Çok teşekkürler Fatih ee, verdiğin bilgiler için.
Ne demek abi? Gel aslanım gel.
Arkadaşlar e, bir sonraki videolarda e, daha değişik yerlerde çekim yapmaya çalışacağız.
Ya bugün yağmura çamura denk geldik. Arazide çekemedik köpekleri hiç.
Evet.
Çok aşırı bir yağmur yağdı İzmir'de.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Gel.
Görüşmek üzere.